elliyi geçik hayvan var burada. İçeride. Gel. Gel kızım, gel, gel, gel. Yavaş, yavaş. Gel, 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 gel. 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 Gel, gel. Gel, gel. Gel kızım, gel, gel. doksan dokuzda askerden geldim. iki binde Kırklareli'ne kaçtım. E, iki bin on dörde kadar fabrikada çalıştım. Ondan sonra iki bin on dörtte geldim köyüme, hayvancılığa başladım. Ondan sonra sağ olsun devletimiz bize bir ORKÖY teşviği verdi. otuz koyunla başladım. Yani İBE'li kredilerimiz hani bizlere daha imkan sunuyor yani. Yemini verir, desteğini verir. Yani biz o yönden çok memnunuz. Yani bütün gençlere de tavsiye ederim yani. Yani köylerine dönüp hayvancılığa dönsünler.